Şimdi hem pide hem de teyzemin istediği ekmekten yapacağım.
Şuna bak, Madhu. Kadın eve daha adımını yeni attı. Ama şimdiden emir üstüne emir veriyor. Hizmetlilerin hepsine izin vermiş. Öyle söyledi bana, doğru mu?
Evet yenge. Ama o her şeyi bilerek yapıyor. Beni rahatsız etmek için. Ama onun istediği gibi davranmayacağım.
Öyle bir şey düşünüyorsa aklından bile geçirmesin. Ben buradayım. Ludhiana on yedinci mahalleden Dolly saygılar sunar. Seni üzmelerine asla izin vermem. Hadi seni lafa tutmayayım. Ne hazırlıyorsan hazırla. Ben de sebzeleri halledeyim. İşimiz beş dakikaya bitmiş olur. Raju?
Hoşuna gitti mi?
Raju, burası oyun yeri değil, tamam mı? Ben de gidip pideni hazırlayıp odana getireceğim. Hadi.
Önce bunları havaya atalım.
Raju lütfen, çok işim var.
Hayır, atalım, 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 havaya atalım.
Peki.
Hayır, öyle değil. Bana doğru. Hadi. Eğlendin mi?
Kahvaltı ne zaman hazır olur? Daha çok var mı?
Beş dakikaya hazır.
Raju, git bak bakalım. Kahramanın nerelerde? İçeride olmasın.
Lila teyze. Lila teyze.
Bak şimdi ona bir oyun oynayacağım. Seyret beni. <laughs> Aa, merhaba. Şeker yer misin?
Evet ama sonra. Önce şunu bir tut.
Ver, ver bakalım.
Şimdi sana bir oyun öğreteceğim.
Tamam. <laughs> Ah! Aptal. Ah!
Evet.
Ah!
<laughs> Çok güzel, çok güzel. Ah, ay, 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 ay acıdı, yanıyor, yanıyor gözlerim, gözlerim yanıyor.
Aç gözlerini, aç. <laughs> Oynayalım mı?
Asıl sen gözlerini aç. O benim kocam. Ben de onun karısıyım. Bundan böyle ona biri saldıracak olursa eğer, karşısında beni bulur. Ben onun karısıyım.
Sen bu deli için benim üstüme mi yürüyorsun? Ne cüretle bana bağırırsın? İkinize de göstereceğim.
Teyze, kötü bir şey yaptığında tabii ki onu cezalandırırsın. Ama o az önce sadece şaka yaptı. Niyeti kötü değildi. Sense ondan intikam aldın. Bu yüzden de hata onda değil, hata sende.
Sen bana bak Madhu. Bana ders vermeye kalkma da aç kulağını iyi dinle. Söyleyeceklerimi kafana sok. Beynine iyice kazı, tamam mı? Bu deli adamla bir şekilde evlenmiş karısı olmuşsun. Tamam güzel ama o bizim aramızda yaşamayı hak etmiyor, görmüyor musun? O bir deli ve hep bir deli olarak kalacak. Deli o, tamam mı? Ne bakıyorsun bana öyle?
Raju? Raju?
Gör işte. Korkak nasıl hemen kaçtı gitti.
Hey korkak! Kaçmasana, nereye gidiyorsun? Sen kim oluyorsun da Lilavata Şarma'ya öyle dik dik bakıyorsun ha? Bundan böyle bana ya da kızıma bakarsan gözlerini oyarım. Eğer bir daha az önceki gibi karşıma dikilirsen o bacaklarını kırar eline veririm. Sen kim oluyorsun da benden intikam almaya kalkıyorsun?